Of, gece gece ya. Uyku da basmadı ya. Ay neyse, kendime güzel bir kahve yapayım ben. Şöyle. Hmm. Kahvemi de yaptım. Artık güzel bir artık güzel bir bakım gerek. Neyse, şurada bakım mı olacaktı da bakımım yok ya. Dur, şuralarda bir yerlerde bakım olacaktı. Ben bir bakayım. Hah, tam şuradaymış ya. Ay kızım, dolabın arkasına mı koyulur şu maske ya? Ay kızım ya, ne kadar yaramaz. Neyse, şöyle oturayım da kendime şöyle bir güzel maske yapayım. Çıkır çıkır çıkır. Oh, bir rahatlık geldi vallahi, yemin ederim. Şuradan en sevdiğim film de çıkmış ya. Ben bunu niye unuttum? Hı? En sevdiğim film de çıkmış. Ay orada şimdi ne kadar kar yağıyordur. Ay. Beş saat sonra.
Anladı.
Ay neyse. Of artık. Artık beş saat oldu ya. Artık yatayım ya. Sabahtan bir televizyon izliyorum. Gözlerim bozulacak ya. Şöyle bakımı çıkarayım şöyle. Bakımı şu, şu, şu dolaba koyayım. Ay çok şükür koydum vallahi, zor zor girdi içine. Neyse. Maskemi de nereye koyayım? Şuraya koyayım, sabah giyerim artık. Kahvem de bitmiş ya. Şuna bir bulaşık. Bulaşıkça şey yapayım, yıkayayım. Biraz sessiz olmam lazım. Kızım uyanacak. Huş, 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 huş. Huş. Huş, huş. Oh, güzelce yıkadım ben bunu. Kuruması için de şuraya koyayım. Hı. Neyse, kızım uyanmadan hemen yatayım ya. Ay saat kaç? Oha saat. Ya sabah iki olmuş. Neyse ben artık yatayım. Ay ışığı da kapatayım. Ay of gözüm. Ay sabah olmuş ya. Ay sabah olmuş. Bakayım saat kaç? Ay saat of saat dokuz olmuş. dokuzu üç geçiyor. Ay. Ay, ay gözüm. Ay. Ay neyse ya. Of of. Enes. Ay pardon, Enes diyorum ya. Adı neydi? Ay Emre. Emre hadi uyan. Ay Emre diyorum. Adı neydi? Neyse. Mert hadi uyan.
Ay Adan ay Ada diyorum ya. Ay ne oluyor? Sabah oldu, artık uyanmam lazım. Ay tamam Eda ya. Ay. Ay Ada. Ay ismin Ada'ydı değil mi? Unutuyorum hep. Vallahi. Ay belim tutulmuş ya yine. Otur otur ya, yatak kesin seni böyle rahatsız etmiştir. Sen boynu biraz ağrıtmışsın da o yüzden belin acıyor. İyi tamam, ben böyle oturayım. Kızım niye uyanmadı? Bir tanem niye uyanmadı ki? Ay bir dakika. Dur uyanıyor, dur dur. Sessiz ol ya. Ben dedim sessiz ol.